Çocuklarda dürtüsellik. Çocuklarda dürtüsellik arkadaşlar çok önemli bir konu. Hemen konuşalım. Şimdi dürtüsellik hiç fark edilmese de ailelerde de olan bir şey. Dürtüsellik nedir ben size onu söyleyeyim. Ağzınızdan laf kaçırıyorsanız. Yani aslında dürttü, dikkat edemiyorsun, laf ağzından çıkıyor. Hani ağzından çıkanı kulağın duysun denir ya. Ama dürtüseller ağzından çıkanı zapt etmekte zorluk çekerler. Bu konuyu fark edene ve üzerine eğilene kadar. Çıkar böyle ağızlarından. Ah ben öyle demek istememiştim ki. Bu sizde de olabilir yetişkin olarak. Ki çoğu zaman yetişkinlerde vardır aslında dürtüsellik. Ama zaman içinde işte huy denir, öyle denir, böyle denir. Çocuklarda ise göze batar. O masum tertemiz hallerinde. Bir bu, ağzından çıkanı kulağın <laughs> duyamıyorsa. İkincisi, yetişkinler için anlatıyorum dürtüselliği. Sigara içiyorsanız, dürtü, bütün sigara içenlerde dürtü kontrol bozukluğu yoktur. Ama dürtü kontrol bozukluğu olanlarda sigara içme hareketi daha fazla görülür. Dürttü mü içecek çünkü. Kendini tutamıyor. Yemek, abur cubur yemek. Bir öğünde fazla fazla yemek değil. Habire ağzınıza bir şeyler tıkma eylemi. Yani böyle hızlı, kontrol edilemeyen eylemler, sözler. Cinsellikle ilgili oluyor arkadaşlar yetişkinlerde. İşte cinsel faaliyetler diyeyim. Her türlüsünü düşünün. Artık imkan neye el verirse dürtüsellerde bu da çok yaygın. Hatta bununla ilgili bir video çekmeyi ben bazen düşünüyorum. Sonra diyorum ki aman erkekler diyorum şimdi bunun arkasına saklanırlar. Ya karıcığım valla ben de sorun yok. Aslında ben dürtüselmişim, ondan hep böyle oluyormuş derler diye onun videosunu çekmiyorum. Ama dürtüsellikle cinsellik de çok doğru orantılı, çok dürtüsel olanlar her türlü cinsellik hakkında fazlaca istekli oluyorlar ve kendilerini zapt edemiyorlar. Bunlar şimdi yetişkinlerde, tamam mı? Bunlar yetişkinlerde olunca tabii ki çocukta da görerek öğrenmeden dolayı, o hızlı, o atik hareketlerden dolayı dürtüsellik olabiliyor. O yüzden çocuğunuzun üstüne fazla gitmeyin. Yani sadece bir dürtüsel olabilir. Nasıl zapt edeceksiniz? Dürtüselliğin metnini veriyorum efendim. Bugüne kadar davranışlarını istediğin kadar kontrol etmene engel olan her ne olduysa oldu, artık bitti. Sakin ol. Her şey yolunda. Sen güvendesin. Değerli ve yeterlisin. Şüphesiz. Şüphesiz. Tıpkı yürüdüğün gibi, istediğin zaman yürüdüğün gibi, istediğin zaman davranışlarını kontrol altına alabilirsin. Duygularının, davranışlarının, sözlerinin kontrolü tamamen sana bağlı, tamamen senin elinde. Sen kendini kontrol edebilirsin. Değerli ve yeterlisin. Kendine inan, kendine güven. Seni seviyorum. Ailen seni seviyor. Seni seviyorum.
Tamam, çok güzel oldu. Dürtüsellik arkadaşlar. Bunu bu şekilde söyleyin, bu yeterli. Ne zaman söyleyeceksiniz? Her gece uyuduktan bir saat sonra yirmi bir gece boyunca lütfen söyleyin. Kıymetli arkadaşlarım, burada sizinle olan bu paylaşımlarımız çok benim için çok önemli ve kıymetli. İyi ki yapabiliyoruz. Bakınız, ateşle ilgili soru sordunuz. Ateşle ilgili video çektim. Kaç tane anne çocuğumun ateşi düştü, Allah razı olsun diye mesaj atmış. Bazılarını yayınladık, bazılarını yayınlayamadık bile. Çok detay vermişler bazıları. Dolayısıyla burada bu metinler ortak paylaşımdan çıkıyor. O yüzden çok kıymet veriyorum. Lütfen kaydedin söylediklerimi ve uygulayın.